Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. Bu videomuzda Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesini tekrar bir analiz edelim dedik. Geçen günkü analizimizden sonra güzel hareketler, bugün de bir taban hareketi gerçekleşti ki dikkat edin, ben geçen günkü yaptığım grafik çiziminin aynısı üzerinden tekrar ekranı açtım şu an. Dikkat edin, şunu kaldırayım. Şu bölgeyi. Hatırlarsanız ben size şu bölgenin çok kritik öneme sahip olduğunu, özellikle 3.37 ve üstünde kalıcılık sağlarsa tavan olabileceğini bahsetmiştim bir önceki gün. Şimdi bugün de yine dünkü tavanın ardından negatif açılışla birlikte hisse fiyatı 3.18'lik fiyata kadar geldi. Ama 3.18'lik fiyat şuradaki gap bölgesi olan 3.21'lik fiyatın da kapanması anlamına geliyor. Şimdi hatırlarsanız ben eğer bu fiyatlar geçilmezse tekrar bir geri dönüş ve bu geri dönüşte de önemli olan noktanın 2.95'ler civarı olduğundan bahsetmiştim. Şimdi yine aynı şey geçerli. Şimdi hisse fiyatı geri gelecekse eğer 2.94, 2.95 civarı bence çok kritik öneme sahip yarın için. Eğer bu seviye altında kapanışlar görecek olursak bilelim ki şuradaki gap bölgesi olan 2.53'ler, 2.54 seviyesinin gelebileceği mutlaka unutulmamalı. Şimdi eğer bugün de tavan yapıp şu seviyeyi geçebilseydik, şu bölgeyi geçebilseydik bence çok olumlu şeyler olacaktı hissede. Fakat ona şu an için müsaade edilmemiş görünmekte. Fakat bu her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Ben bugünün kapanışını bence ciddi anlamda merak ediyorum. 3.18 tabandan kapatacak mı yoksa taban bozulacak mı? Onu izleyeceğiz. Eğer bozulmazsa yarın için izleyeceğimiz değer yaklaşık 2.93-2.94 seviyesi. 2.93-2.94 seviyesi aşağı yönde kırılırsa o zaman tekrar bir yorum gerekecek. Şimdi Fibonacci olarak bakalım şu kısa alana arkadaşlar. Şu seviyeden bakalım. Evet. Şimdi bakın büyüteyim burayı arkadaşlar. Dikkat edin. Şunu da kaldıralım. Kafamız karışmasın. 2.94. Bakın ben alttaki gelen şu yükseliş kanalına göre 2.94 önemli dedim. Fibonacci %61.8 bölgesi de şu bölge için 2.94 seviyesi. Yani yarın olası geri çekilme yaşanırsa 2.94 seviyesinden bir tepki yükselişi, tepki alımı görmemiz olası. Eğer burası işlemezse, Arkada sıralı olarak 2.76 ve 2.57 seviyeleri bulunacak. 2.57 seviyesi zaten altında bir iki puanlık küçük hareketle 2.54 kapı kapanıp tekrar buradan sonra tekrar yukarı dönme ihtimali de olacaktır diye düşünüyorum. Diyelim ki yarın şu şekilde bir mum yaşadık. Bir sonraki gün şu şekilde bir mum yaşadık. Bir sonraki gün de şu şekilde bir mum yaşanıp tekrar buradan yukarı çıkarak arkadaşlar kaldığı yerden yoluna devam etme ihtimali olabilir. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın. Bu şu an için bence şu seviyelerden alanlar için yine kötü bir senaryo ama hisseyi alamamış olanlar için ve bekleyenler için 2.53, 2.54 seviyesi bence kritik bir nokta. Burayı da takip etmekte ben fayda görüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de hareketli ortalamalara bakalım. Şunları kaldıralım. Şunu da 100 günlük yapalım yine. Ona bu şekilde bakalım bir de arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz 26 Temmuz tarihinden itibaren 20 günlük ortalama ile işte 50 günlük ortalama yukarı yönde kesmeye başlamış durumda ve ortalamalar da yukarı gidiyor. Sarı olan 20 günlük ortalama şu an için 2.67 seviyesinde. 2.67 seviyesi çok önemli. 20 günlük ortalamanın, 50 günlük ortalama ve 100 günlük ortalamaların üzerindeyiz. Bu bence olumlu bir gelişme. Bence ortalamalar buradan aşağı doğru kırmayacak gibi düşünüyorum. En azından kendi fikrim. Bu sebepten dolayı ki yarınki 2.94 seviyesini önemli takip edeceğiz. 2.94 üzerinde kalıcılık görürsek, 2.94 üzerinde kapanış görürsek olumlu bir yön olduğunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım tekrar. Şimdi bu videomuzda bir de uzun süredir bakmadığımız İttifak Holding hissesine bakalım. Bakın bu bizim son yaptığımız analizden kalma bir ekran görüntüsü. Bazı şeyleri kaldırıyoruz şimdi, çizimleri. Neler değişmiş, neler gelişmiş bir bakalım. Şimdi hisse arkadaşlar çok daha önceki videolarımda da çizdiğim şu mavi bant aralığında hareketine devam ediyor. Mavi bant üzerinde kapanışlar yapabilirsek ki yaklaşık bu da 1.70 seviyesi üzerinde bir hareket bugün için. 1.71, 1.72'lik bir hareket. 1.71, 1.72 üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek hisse fiyatı kendisini şu mavi kanaldan yukarı atıp alttan gelen yükseliş trendi olan şu kırmızı yapının içine atmasını beklememiz lazım. Yani buradan şu şekilde bir hareketle kendisini yukarı mutlaka atabilmeli. Pozitif bir senaryo istiyorsak hissede. Onu belirtelim. Şimdi hisseye baktığımızda arkadaşlar 1.75'lerden gelen satış baskısıyla bugün şu an 1.56'lar seviyesindeki, dikkat edin 20 günlük ortalama da 1.53'lerde. Yani bugün için 1.53'ler seviyesi ve yarın için 1.53'ler seviyesi kritik bence. 1.53'ler aşağı doğru kırıldığı vakit tekrar biz arkadaşlar sert hareketlerle şu şekilde olası olarak yaklaşık 0.60'lı rakamlara kadar, bakın 0.60'lı rakamlara kadar süre gelebilen bir hareket bekliyor olabilir. Bu yüzden 20 günlük ortalamanın kırılıp kırılmayacağını bence mutlaka dikkatlice izlememiz gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar şunları kaldırayım, kafamız karışmasın. Şu seviyeyi de mutlaka takip etmemiz gerekecek. Yani bugün için yaklaşık 1.47 seviyesi, yarın için de 1.48 seviyesi. Yani özetle 20 günlük ortalamayı aşağı kıracaksa 1.47 ve 1.48'den dönmesini mutlaka bekliyor olmamız lazım hissenin. Eğer buralardan daha aşağılara bir gelme çabası içerisinde olacaksa ve özellikle şu aşağıdaki çizgiyi ki daha önceki dip olan 1.35'leri 1.36'ları zorlayıp buranın altında da kapanış yapma isteği görürsek hissede birli rakamlar ve sonrasında 0.90, 0.80, 0.70'li rakamlara kadar bir geri çekilme potansiyeli olacağını unutmamamız şart. Bu sebepten ki yükselişler için 20 günlük ortalama üzerinde kalacağız ve sonrasında da 1.70 üzeri kapanışları mutlaka izleyeceğiz. 1.70 üzeri kapanış gelmeden ben ekstra alımı kesinlikle önermiyorum İttifak Holding hissesi için. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şu an için bence görüntü olumsuz. Neden olumsuz? Hala mavi kanal içerisindeyiz arkadaşlar. Mavi kanal üzerine attığımız zaman o zaman bence hissede adım adım bir şeylerin de değiştiğini, geliştiğini mutlaka görmüş olacağız diye düşünüyorum. Şimdi İmaş Makina'nın halka arz olayları var. Selva Gıda'nın halka arzında açıkçası ne gördük ki İmaş'ta da ne görelim diyoruz. Ama hiç belli olmaz. Bu piyasadır. Ne olacağı belli olmaz. İnsanları terste bırakmayı çok sever İttifak Holding. Bu sebepten dolayı bence dikkatlice izlemekte fayda var. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Bilenium kanalı olarak arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.